Hashtag gelince aklıma sen geliyorsun. Yani bu e, toplumsal olaylarda senin e, ne söyleyeceğin de çok önemli. Çünkü Seren'in de bu konuyla ilgili ufak böyle fikrini biraz, biraz biliyorum.
Konu ne?
Şimdi Ezgi Mola. Dün bir e, hashtag açıldı.
Evet, çok üzüldüm.
E, yalnız değilsin Ezgi Mola. Twitter'da saatlerce T T oldu.
Arsız arsız bunlar arsız.
Başıma bununla ilgili de bir şey geldi. Bu konunun V T R'si var mı yoksa ben <laughs> olayı mı deklare edeyim? V T R'si var, bir izleyelim.
Şimdi bana da açar arsız.
Yani.
Türkiye'nin konuştuğu cinsel istismar davasında fatura Ezgi Mola'ya kesildi. on sekiz yaşındaki genç bir kızın ölümünden sorumlu tutulan Musa Orhan'a sosyal medyadan hakaret ettiği gerekçesiyle hakkında dava açılan ünlü oyuncu iki yıl dört ay hapiste yargılanacak. Türkiye'yi sarsan bir vicdanları yaralayan Musa Orhan olayı iki bin yirmi yılında Batman'da yaşandı. Batman'ın Beşiri ilçesinde tabancayla intihara kalkışan ve otuz dört gün sonra on sekiz Ağustos iki bin yirmide hastanede hayatını kaybeden İpek Er bıraktığı mektupta Siirt'te görevli jandarma Musa Orhan'ın kendisine cinsel saldırıda bulunduğunu ve ölümünden sorumlu olduğunu yazdı. Genç kızın ölümünden sonra Musa Orhan hakkında nitelikli cinsel saldırı suçundan on iki yıldan az olmamak suretiyle hapis cezası istemiyle dava açıldı. Devam eden davada çıkan tutuksuz yargılanma kararı infial yarattı. Karara sosyal medyadan tepki yağdı. Tepki gösterenlere Ezgi Mola da katıldı. Ünlü oyuncu sosyal medya hesabından Musa Orhan tutuklansın diyerek "Şu şerefsizi dışarı salan vicdanınızla boğulun. Artık yasa, dua, dilek, istek, rica, umut her şeyi elimizden aldınız ya, ne diyeyim, yazıklar olsun, yazıklar olsun paylaşımında bulundu. Musa Orhan'ın avukatı Mola'nın paylaşımıyla ilgili Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulundu. Soruşturma sonucunda hazırlanan iddianamede Ezgi Mola hakkında sesli, yazılı veya görüntülü bir iletiyle hakaret suçundan iki yıl dört aya kadar hapis cezası istendi. Dün iddianame Ankara otuz birinci Asliye Ceza Mahkemesi tarafından kabul edildi ve dava açıldı. Musa Orhan'ın avukatı Mehmet Erkan Akkuş yaptığı açıklamada toplumsal bir cinnet hali olarak bulaşıcı bir hastalık gibi hızla yayılan linç kültüründe bireyler kendilerinden olmayanları sadece cezalandırmak için değil aynı zamanda emsal oluşturmak için de bu eyleme başvururlar. Sanık Ezgi Mola da dosya hakkında hiçbir bilgisi olmadan tek bir kaynaktan kasıtlı olarak yayılmış sahte evrakı gerçek gibi kabul etmiştir. Atmış olduğu gönderiyi aylarca başı tutturarak müvekkilime on binlerce küfür ve tehdit edilmesine zemin hazırlamıştır. Özür mesajı yayınlamaktan imtina ettiği için şikayetçi olmak zorunda kaldık. Sosyal medya linç kültürünü tamamen bitirmezsek yarın Ezgi Mola Hanım da bir başka linç kültürünün mağduru olabilir. Haberin duyulmasının ardından Ezgi Mola'ya sosyal medyada destek mesajları çığ gibi büyüdü. Ezgi Mola yalnız değilsin etiketiyle açılan başlığa Kerem Bürsin, Hadise, Demet Özdemir, Berkay Şahin, Şükrü Özyıldız gibi ünlü isimler destek verdi.
Şimdi genç bir kızın bıraktığı intihar mektubunun arkasından çıkmıştı bu Musa ismindeki cani. Ee, bana cinsel saldırıda bulunduğu için intihar ediyorum demişti İpek ve hayattan koptu. Sonrasında serbest bırakılınca Ezgi Mola'nın bir tecavüzcü şerefsizi dışarı salan vicdanlarınızda boğulun. Artık yasa, dua, dilek, istek, rica, umut her şeyi elimizden aldınız ya. Ne diyeyim, yazıklar olsun, yazıklar olsun.
Ben anlamadım. Bu e, kişiyle ilgili milyonlar mesaj attı. Niye Ezgi Mola'ya kilitlenmiş?
Çok güzel soru. Bu mesajdan sonra Seren bir dava açılıyor ve Ezgi Mola iki yıl dört aya kadar hapsi isteniyor.
Ha niye niye?
İsteniyor ama o davadan hiçbir şey olmaz. Hepimize de biliyorsun burada da bize de açıyorlar.
Evet ama bu çok acı değil mi?
Bize hakaret etti diye. Ondan sonra bir şey olmaz ama.
Ben sana daha acısını söyleyeyim. Ben öz evladına cinsel saldırıda, erkek evladına cinsel saldırıda bulunan bir babaya sen yayında adam mısın dediğim için adam hapiste bana dava açtı.
O sana
Hapisteyken.
Savcı bunu kabul etti.
Aa,
Evet ve ben her yıl gidip ifade veriyorum bu adam yüzünden.
tamam ama şöyle bir şey var bizim yargı sistemimizde, sen de biliyorsun.
Ama yalnız değilsin tabii ki.
Hepsi ayrı ayrı şeyler olduğu için o sana dava açabilir.
Tabii açabilir. Bunu kabul etmek, bunun
O, o sana dava açar.
bu ne
mütalasını bile yazmak.
Ama ama o onun o onun
pişkinlik ya? Pişkinlik bu ya.
Evet artık.
yani herkesin birbirine dava açması veya da, daha doğrusu dava açanın illa haklı olduğunu göstermez.
Göstermiyor.
Aynen.
Ya o zaman bütün dava açanlar haklı olurdu, öyle mi? Öyle bir saçmalık yok.
Evet.
Onlar çoğu da algı için açıyorlar bu davaları.
Vallahi evet ya. Yoksa benim vaktim yok. Yoksa ne davalar açılır.
Yani
Gerçekten. Peki Kerem Bürsin bir açıklama yaptı. Bir destek.
ben de avukatlara şaşıyorum. Bu tip bir şey, suçlarla yargılanan adamların veyahut da kadınların nasıl avukatı olabiliyorlar? Ben de ona çok şaşırıyorum.
Aa, bu kedileri katleden e, ailenin de avukatı var.
Değil mi? Yani ben mesela
Ya Ekşi Sözlüğe kadar şikayet etmişler.
kime? Avukatı mı?
Ay, avukat herkes, yüz kişi.
Herkesin avukatı var. O artık şey gibi, doktor gibi hani bir
Ama yani
Ha ben onu kabul
katili de.
ben de edemiyorum.
edemiyorum ama.
Evet, vicdan olarak
Bircan.
Ben de ben de edemiyorum.
kabul edemiyoruz ama hani e, doktorların da bir caniyi önlerine geldiğinde ameliyat etme durumları
Yani bir kadına mes yok hayatım, bir kadına
Ama aynı şey değil bu.
var ya.
da kötülük yapan, bir kadını da öldüren bir adamın avukatı bir kadın mesela. Düşünsene, bana çok anormal geliyor, kusura bakma.
Erkek de olsa olmaz
Bu
İşte bunu
ya.
profesör erkek de olmaz, kadın da olmaz.
profesyonellik diye bakıyorlar.
Yani bunu
Peki o zaman şimdi yalnız değilsin Ezgi Mola hashtag'i açıldı. Evet bu gerçekten e, o tecavüz edene çok özür diliyorum. Yani bunu nasıl söyleyeceğim? Cinsel saldırıda bulunana ne diyeceğiz? Beyefendiciğim böyle bir şey yaptınız ama yani ne diyeceğiz yani?
Elma yanak. Elma yanak.
zinciri de var.
Tabii.
<laughs> Hani şimdi bir şey söyleyeceğim sana.
Allah kahretsin.
Yani gerçekten ama bu, benim anlamadım, bu adamı nasıl nasıl bıraktılar mesela?
Bizim dilimize düşündü. Gene kibar konuştu.
Nasıl bıraktılar? Delil yetersizliğinden o zaman bıraktılar değil mi?
Çünkü evet sadece bir mektup delil yetersizliği ve yani Ya bence işin sonu ne biliyor musun?
Evet.
Yitip giden gencecik bir hayat. Bir genç kızın gözyaşıyla dolu mektubu. Ve sonrasında faturayı Ezgi Mola'ya mı keseceğiz? Ya da bunu böyle düşünenlere mi keseceğiz?
Hayır anlamadım. Niye sadece Ezgi Mola'ya kilitlenmiş? Bu adamla ilgili ben o kadar çok haber...
Hepimiz attık, hepimizi.
E şimdi onu öyle yapacak. Mesela davada da bizim için burada bir tiyatrocunun karısıyla tiyatrocunun adam kafasına e, otelin resepsiyonunda saksılar falan attı. Adamı dövdü, kadının kafasına vurdular falan.
Hakan Yıldırım.
Ben de e, evet
Ha, evet, Hakan Yılmaz.
Yılmaz.
Ha, Yılmaz.
ha ondan sonra ben
Yıldırım.
Hakan Yıldırım ne?
de hatta biz beraberdik galiba o programda, değil miydik? Sen de vardın. Beraber mi söyledik? Bizim seninle davalarımız genelde beraber olduğu için o yüzden
Birlikteydiniz, birlikteydiniz o dönem.
Biz oradan davalık mıyız birileriyle?
<laughs> hani onu da kazandık. Çünkü ben de mahkemede dedim ki bakın dedim hakim bey, Google'ı açın, bu adamı yazın ve adam hakkında bütün haber merkezleri maganda yazmış.
Ha, ben hiç...
Onu yazmış, bunu yazmış.
Biz ne diyelim?
Ben dedim yani ben söyleyince mi dedim kabahat oluyor bu memlekette? Tabii düştü dava yani, kazandık. Yani dolayısıyla şimdi o da açabilir. Açsın. Her açan da haklı mı bu memleket?
Hay niye Ezgi Mola? Buna küfür kıyamet bütün Türkiye gitti. Niye Ezgi'ye
İşte o daha
Dikkat çekti.
kilitlenmiş?
popüler diye. O popüler
Belki de.
Bence Ezgi'de gözü var.
diye.
Dikkat edin.
Ay Allah korusun. Hadise, Kerem Bürsin, Uras, Enis, Şükrü Özyıldız, Hazal Kaya, Gökhan Özoğuz gibi isimler. Ee, Berkay Şahin, Demet Özdemir isimler. Ee, teşekkür şey yalnız değilsin hashtag ile Ezgi Mola'nın yanında olurken Ezgi Mola'nın bir teşekkürü var.
Hiç merak etmeyin, hiçbir hakim de bu davada e, Ezgi Mola'ya bir e, şey vermez.
Yani.
Onun yani sadece algı yerine de o, bazı avukatlar da kendi şeylerini korusunlar diye böyle
Vermez ama utanç.
Değil mi Seren?
kendi müvekkillerini temize çıkartmak için bu tip algı davaları açıp ondan sonra da oturuyorlar oturdukları yere.
Ye- Aa, evet.
Hele bir tane avukat var.
Evet.
Ay bir tane avukat var. Bir Jet Fadıl vardı ta o zamandan onunla beraberliği olan bir avukat.
Bir...
O var ya, onun zaten dava kazanması tamamıyla insani ilişkilerine alakalı.
Jet Fadıl bilmiyorum.
Hani herkes
Jet Fadıl niye diyorlardı adama?
Hayır hayır. Jet Fadıl'la Jet Fadıl'la birlikteymiş.
Jetgiller'de. <laughs> Tabii bir
Mi? Hı.
Ha, peki.
davasında tabii tabii.
O zaman Ezgi Mola'nın bir teşekkürü var.
Felaket.
Tabii hashtagler araya bir şeyler söyledi.
Magazin sıkıştırdı. <laughs>
<laughs> Yalnız olmadığımı böylesine hissetmek çok güzel canlar. Hepinize çok teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum ve biliyorum ki bizleri sevgi kurtaracak diyor Ezgi. E, dün e, Twitter'da
Yo bizlere bizlere e, bolca ses çıkarmak e, ve e, protesto etmek kurtaracak.
Kesinlikle bu konuda haklısın. Haklısın. Ses çıkartacağız.
Yoksa sevgi kurtarmıyor yani söyleyeyim.
Susmayın. Evet. Bu memlekette susmakla olmuyor.
Bilmiyorum.
Çünkü her şey aleyhine dönebilir. Ne, e, sosyal medyaya kızıyoruz bazen ama en güzel tarafı da hepimizin kendi sayfası ve kendi gazetesi var. Hepimiz konuşuyoruz. Eskiden yapabiliyor muyduk bunları? Cevap ya, yayınla cevap mümkün müydü böyle şey?
Bekle dur da lütfedip yazacaklar da.
Hadi şimdi yapsınlar bakayım.
sürekli tekzipler tekzipler, artık herkes doğruyu zaten yayınlıyor.
Hayır hayır bir de bir de sürekli ağam paşam bir de iyi geçinmeye çalış. Yani bu dönem bittiğine ben de seviniyorum.
Çok yani üstümüzden yük kalktı gerçekten.
Peki programı tabii reklamlardan sonra devam edeceğiz ama Deniz ben şimdi sen sana bir şey sormak istiyorum.
Buyurun.
Podyuma hala çok yakışıyorsun. Hala diyorum benim benim podyum deyince aklıma gelen tek isim
Evet ya. Tek ben de en baştaki isim.
Ay o kırk üç yaşına geldim hal.
sensin. Peki niye? Hayır niye hala sensin?
Çok güzelsin.
Ve devam edecek misin hala?
Ya o siz beni seviyorsunuz diye.
Fizik. Yok hayatım yok.
Hayır canım ben seni daha yeni seviyorum.
Fiziki üstünlüğü.
Eskiden sevmiyordum ki.
Şimdi modellerin
Kız. <laughs> Allah'ım yarabbim.
neydi?
Eskiden sevmiyordum ki daha yeni yeni yani dört beş yıldır seviyorum. Şimdi ama o zaman eskiden beridir aklımıza hep sen geliyorsun.
Tamam canım.
Niye böyle?
E çünkü
Ya o zaman işimi iyi yaptığım için ben öyle bakıyorum. O da o benle bak bazı insanlarla ilgili benim de vardır öyle fikirlerim. Ee, sevmem karakterini ama yaptığı işi layığıyla yapıyor derim. Bir sürü böyle düşündüğüm insan var var onun için.
Evet ama. Devam mı?
ama fizik, yani şöyle bir şey var Deniz'in. E, modellerin genelde fizikleri iyi olur ama suratları çok iyi değildir yani, tamam.
Hmm.
Yani güzel değildir suratları baktığın zaman. Yani fiziği güzel, suratı at gibidir, manasız, çipil çipil gözü vardı falan. Şimdi bunda bir artistlik var.
Ay Seren.
Artistlik ama doğru söylüyorum. Bebek gibi acayip güzel bir suratın var.
Seren bir şey söyle. Bir dakika bir şey sorabilir miyim? Şimdi ben burada yokum. Benden başka beğendiğim model kim vardı? Var mıydı bir kişi?
Benim var mesela ben Güzide Duran'a çok beğenirdim çok.
Ha.
Güzide Duran'la bu her zaman bunu söylerim ben.
Estağfurullah. Ha, merak ettim. Var mıydı beğendiğim?
Güzide Duran o da ama o da böyle Afrikan tipli bir kız yani.
Çok çok ama.
Yani Kızılderili
Kızıldeli gibi.
Evet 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 evet.
Kızıldeli değil mi?
gibi bir kız. O, onun da öyle benim ama sen artistlik yani sen her şeye mesela dizide de oynasaydın sen bıraksaydın
Güzel. Çok seviyorum onu.
Oynadı da oldu zaten.
bu işi.
Güzel de oldu.
Hayır siyah saçlı o hali falan var ya şimdi her gün oynar kendine şey dört mevsimde dört saç değiştirir ama o
<laughs>
<laughs> Saçı mavi olan bir kadındın sen ya.
siyah saçlı falan o, o işe de yapsaydı o işi de yapsaydı yani oyunculuğa da girseydi onu da yapardı.
Mavi, yeşil her şeyi yap.
Onun öyle güzel bir suratı çok böyle bir surat yok yani gerçekten.
Peki senin var mı izlerken imtinayla izlediğin?
Ama deli kendisi.
Deli. Ama deli olmadan bu iş yapılmıyor ya.
<laughs> Aman kızdırmayacaksın. Ha?
Ay.
Deli olmadan da yapılacak gibi değil iş ya.
Kızdırmayacağım.
Ay hiçbir iş deli olmadan bizim işlerimiz yapılır mı Allah aşkına yani? Bence gerçekten öyle düşünüyorum yani.
Yere seni böyle.
Vallahi öyle yani sahne beğeniyorum.
Şevval Şahin'i beğeniyor musun? Nasıl buluyorsun? Fiziğini mi beğeniyorsun, yüzünü mü, ekrana olur mu?
Şöyle yani şey var model olarak vücudu bir model için uygun vücudu. Artık modellerin vücutları gerçekten o kadar zayıf olması gerekiyor.
Hmm.
Yüzünü de beğeniyorum yani o kızı çok eleştiriyorlar, ben çok üzülüyorum. Yani bu kadar da eleştirilecek, bu kadar nefret timsaline döndürülecek bir insan değil. Bu arada ağzı var dili yok bir kız kimseyle kavga etmez, hiçbirine cevap verdiğini duydunuz mu?
Demet Akalın'a.
O ama buraya geldi ondan herhalde.
Ona ona patladı. <laughs>
Ona, ona patladı.
Evet. Yani be- beğendiğin de modeller.
Beğeniyorum.
Artık zaten sizin mesleği gerçekten siz böyle
Hani beğeniyorum derken benim ilk beşimde değil ama beğeniyorum.
İlk beşte yok ki zaten.
ilk beşini sayalım mı reklamdan sonra?
Şu anda ilk beş yok.
Ama reklamdan
Şu
Üç sayı.
sonra sayacağız.
anda beş de yok, üç de yok.
Beş yok yani eskiden sayayım.
Hiç ya.
Ben beş çıkartırım reklamdan sonra. Buyurun. Peki şimdi reklamlardan sonra ilk beşini söyleyecekti Deniz Akkaya bize.
Bir güzde duran, iki güzde duran, üç güzde duran, dört güzde duran, beş güzde duran.
Allah Allah.
Evet.
Ama Güzide
Güzide peki nerede?
Güzde evlendi, çoluk çocuğa karıştı ama şu an Bodrum'da.
Duran. Güzel.
Hı hı.
ha buraya Türkiye, Amerika'da değil miydi o?
Döndüler, şu anda da pandemiden dolayı İstanbul'a dönmüyorlar yani Bodrum'dalar.
Sende var mı aşk?
Yok.
Ver, ver, ver.
Ha, hiç öyle bir yok. Aa, biz artık çok şekerliyiz.
<laughs> Öyle bir yok dedi de.
Bu yoku anladık biz, var.
Ha?
Yok vallahi yok ya.
Gerçekten mi? Vardır.
Zor aşık oluyorum mu diyorsun şu an seni izleyen kişiye?
Yutkunma, yutkunma. Ben tanıyorum ki onu.
Zor, yani bir zahmet zor aşık olalım artık yani bu saatten sonra.
Neden? Allah Allah.
Yani şı, hayır
Aa, art
Saatli mi canım bu iş?
şıp sev, hayır, hayır şıp sevdilik yapacak yaşta değiliz bence artık.
halimiz yok.
Ben öyle
Bir de
Peki var mı?
düşünüyorum.
Onu söyle.
tam o yaş.
Birisi mi?
Yok vallahi yok ya Seren.
Hiç kimse yok mu?
Yani yarı mı?
Hiç kimsenin içi...
Ya, ya dörtte bir porsiyon vardır ya. <laughs>
Serenim bu nasıl bir laf ya?
Ay ben şimdi
Yarım porsiyon vardır.
Hiç mi yok var ya, hiç mi yok?
ben güzel bir kadının yalnız günlerinin geçmiş olduğuna üzülüyorum da ona.
E ben istemiyorum ama Seren. E bir de tahammül edemiyorum ki kimseye.
Aa, bugünlerde kimi? Yani aa ben bunlarla dün yemeğe gittim, hayata küstüm. Bunların hepsi iki tane evli arkadaşım, ikisi de bekar, bir tane nişanlı, bir tane boşanmış. Ben de boşanmış.
Hocam.
Bir tane boşanmış.
Olarak oturdum masada, ben aşk böcek falan derken hiç kimse, biz birisini istemiyoruz, kimseyi istemiyoruz, hiç kimseyi istemiyoruz.
Bir öğrenci bir sivil.
Yani herkeste böyle bir şey var. Nasıl yaşıyorsun?
Ya ben birini istemiyor değilim de yani kendime göre de istediğim bazı kaideler var o
Yalnızlık çok mutlu edici bir şey.
Heh, kriterlerini
yüzden. Heh.
Bize mesela
alalım.
Ya o kriter
kriter söyle.
Kriterleri.
şimdi kriter mi okuyacağız burada?
Tabii, tabii.
Aa, Deniz Akkaya tabii.
Biz çok...
Yok yok.
Deniz Akkaya'nın kriter.
Bir kere esmer mi olsun, sarışın mı?
Yok. Ay yok ya.
Yok o değil ya.
Yani bir kere iş güç sahibi olsun, işinde gücünde olsun, böyle boş boş evde oturan biri olmasın.
Olmaz.
Yani aileden kalsa da ben tahammül edemiyorum öyle insanları.
<laughs> Çalışsın istiyorsun.
Çalışsın istiyorum.
E,
Sigortası olsun.
Sigorta. <laughs> Bir evi şey. Hayır.
kuvvetli adamı mı seviyorsun?
Kuvvetli olsun tabii ya. Herhalde ya.
Mesela bizim...
Ben çok kuvvetliyim çünkü benim yanımda durabilmesi için kuvvetli olması lazım.
Senden bir tık daha mı kuvvetli yoksa aşağıda mı?
Yok yok benden kuvvetli olsun.
Bak bizim Seren mesela sevmiyor. Öyle.
Yok yok ben e, o şeyi yerim yani adamın başını yerim ben.
Ha.
E, yani adamın başını yerim olmaz.
Nasıl ya? O zaman senden kuvvetli olunca ne oluyor mesela? Ben onu anlamadım.
Şimdi ben saygı duymuyorum ki Seren.
Evet, anlayamazsın tabii ki.
Ha.
Saygı duymuyorum. Bende öyle bir sorun var.
<laughs> Ay evet ya.
Ha.
Anladın mı yani? Be, bu benim yapımla ilgili bir şey mi?
Tabii ama doğru olan o. Benim annem de öyle söylüyor mesela. Yani erkek her zaman kadından daha kuvvetli olması lazım diyor.
Yani yani bu bir doğa kanunu bana
Tabii.
Ya bu bu devri yani taştan beri e,
sorarsanız.
Yani.
Aynen.
böyle yani. Kadın evde e, işte erkeğinin o güçlü hallerini bir o gelecek avlanacak, şunu yapacak.
E adamın ya peki bir şey söyleyeyim. Güçlü bir adama aşık oldun. Adam da iflas etti. Ne olacak peki?
Arrivederci diyorum. <laughs> Ya bunun parayla ilgisi yok. Tekrar aynısını yapabilecek kudretli biri olması lazım.
E, pa- e kudret e, kudret gelmedi yerine.
Benim söylediğim para gücü değil. Yani bakın çok hani çok güçlü derken para değil benim bahsettiğim.
E ama neyden?
Tuttuğunu, tuttuğunu, vallahi tut.
Kürlenme.
Ay o kadar çok parası olan öyle kıtıp göz tipler var ya Allah aşkına.
Tuttuğunu.
Ben onlardan bahsetmiyorum.
Onu...
Tuttuğunu koparacak.
Onlardan ben gerçekten bugün iflas etse yarın ayağa kalkabilecek birinden bahsediyorum.
Sana söz geçirebilir mi?
Diyelim ki kalkamadı.
O zaman arrivederci diye.
O zaman hepimiz <laughs> arrivederci.
<laughs>
Hoşçakalın.
<laughs> Hoşçakal.
Teşekkür ederim.